Evet değerli arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Ben İsmail Çopur. Bugün sıfır iki sıfır üç iki bin yirmi beş Pazar tarihindeyiz değerli arkadaşlar. Dünya, dünya çok başka bir mecraya doğru sallanıyor diye düşünüyorum. Özellikle Trump'la alakalı bir cümle sarf etmiştik. Dünya Trump'tan önce ve Trump'tan sonra diye bir konu geçmişti. Bundan yıllar önce, bu Trump'ın ilk seçildiğinde konuştuğumuz bir cümleydi. Şu anda değerli arkadaşlar, yaşadığımız ve gördüğümüz, televizyonlarda seyrettiğimiz e, seviyesi olmayan, dengesizce e, gösterilere ya da şovlara baktığınız zaman dünyada Dünyada hakikaten bir şeylerin Trump'la beraber değiştiğini ayan ve beyan hepimiz şu anda ekranlarda görüyoruz. İngiltere Başbakanını azarlayan, Ukrayna bilmem işte kendince e, Ukrayna Başbakanı olan, Ukrayna yöneten bir insanı çocuk azarlar gibi azarlayan, e, insanları sadece ya da ülkelerin, evet doğru, ülkeler arasındaki ilişkiler genellikle al gülüm ver gülüm çıkarlar üzerine kuruludur. Doğru söylüyorsunuz. Yani aslında Trump bakarsanız haklı. Yani ben bir yere bir para harcadıysam ya da bir yani bir yatırım yaptıysam bunun karşılığında bir şey almalıyım diyor. Bunun neticesinde de Ukrayna diye bir ülke ama başbakanının zerre kadar sözünün geçmediği, barış görüşmelerinin yapıldığı ama kendisinin barışacağı insanla yan yana getirilmediği bir bir ne derler, siyaset mi dersiniz, bir politika mı dersiniz, bambaşka bir şey seyrediyoruz komplece. Komple hep beraberce ekranlarda işte Brezilya'da seyrettik işin açıkçası. Şimdi önemli olan önemli olan değerli arkadaşlar Trump'ın aslında bakış açısı. Şimdi daha önceden dünyanın her tarafına vergi getiren, gümrük vergilerini arttıran bir Trump vardı. Bu, bu özellikle bu kısım, şu cümleyi çok kullanmıştım. Bu kısım nedir? Nasıl önemli olur? Siz dışarıdan gelen herhangi bir üründe, ithalatta değerli arkadaşlar gümrük vergilerini arttırarak içteki üretim yapan arkadaşları ekonomik bağlamda destekleyebilirsiniz. Doğru. İç tüketimi, iç tüketimi, kendi sattığınız her şeyi iç tüketime yönlendirirsiniz. İç tüketimde tüketirsiniz. Fakat her şeyi kendiniz üretemediğiniz için dışarıdan da mal almak zorundasınız. Evet, dışarıdaki insanları bir şekilde ya dışarıdaki ülkeleri bir şekilde devlet dışı, devre, devre dışı bırakmak için dediğim gibi vergileri arttırabilirsiniz. Bu ama içeriye şöyle bir şey yansır. Bir, içerideki arkadaşlar kendi mallarını daha ucuza satmazlar ki bizim ülkemizde de çok yekün yaşanır biliyorsunuz. Yekün yaşanır. Belli dönemlerde dışarıdan pirinç, belli dönemlerde dışarıdan et, belli dönemlerde dışarıdan saman, belli dönemlerde dışarıdan ayçiçek yağı alıyoruz. Aslında bunun temel sebebi içerideki fiyatları dengelemektir. Yani fiyatların daha fazla artmamasını sağlamaktır. Ya da e, Ne derler? E, bir kartel oluşturmamaktır. Yani e, belli kesim değerli arkadaşlar işte bir dönem bakıyorsunuz soğanda yaşanıyor vesaire. Şimdi e, Trump'ın yaptığı şey bakarsanız doğru ama iktisadi bağlamda incelerseniz doğru bir kavram değildir. İçerideki talep, talep ve arz dengesini bozduğunuzda içerideki fiyatlar artacak. Muhtemelen de Amerika bu bağlamda özellikle enflasyon olaraktan, enflasyonu yenme olaraktan yenme mücadelesinde arkadaşlar bir şekilde bir darbe yiyecek ve Trump'ın bu işlerden bir dönem sonra yavaş yavaş da olsa geri çekileceğini düşünüyorum. Peki bizim işimize gelen kısmı nedir? Özellikle Trump'ın değerli arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı'nda dünyada oluşan dengeleri, yani Birleşmiş Milletler, NATO, G yedi, G yirmi değerli arkadaşlar bunlar İkinci Dünya Savaşı'nın sonucunda kucağımıza bırakılan yeni dünya sisteminin parçaları. Şimdi bu dünya sistemi parçaları içerisinde aslında dünyada iki tane önemli ülke var benim açımdan ya da bu bağlamda, ekonomik bağlamda Amerika'nın maşası olan. Arkadaşlar bunlardan bir tanesi ama Almanya'dır. İkincisi de Japonya'dır. Japonya'nın ve Almanya'nın kendine ait değerli arkadaşlar askeri bile yoktur. Şimdi Trump'ın yapmış olduğu, Trump'ın Amerika'sı özellikle Avrupa'yı karşısına almakla beraber özellikle değerli arkadaşlar Almanya'yı karşısına almak zorunda kalacak. Kaldı işin açıkçası. Şimdi Almanya'yı ve Avrupa'yı karşısına alan bir Trump'ın Trump'ın kimin yanına geçtiğine, kimin müttef-, müttefiki olduğuna dikkat etmemiz lazım. E, kimin müttefiki e, oluyor ya da kimin müttefiki olmaya oyun oynuyor değerli arkadaşlar. Bir bakarsınız kimdir? Daha iki gün önce, bundan yirmi sene önce azılı düşmanı olan Rusya. Putin. Yani Rusya. Yani yıllarca, elli yıla yakın neredeyse e, dünyayı demir perde ülkesine karşı sizi savunuyorum mantığıyla dünyayı iki kutuba bölen değerli arkadaşlar bir e, siyaset şu anda enteresan bir boyut oldu. Yani utanmasalar Trump ve Putin yan yana <laughs> geçecek, bütün dünyayı karşısına alacak ki yapılan ya da atılan adımların bir etkisi de dünyada şu an için konuşulan etkisi dünyada bu. Şimdi dünyada bu gerçekleşirken Türkiye'nin konumu nedir? Bakışımı şöyle özetleyebilirim. Bir ara Avrupacı olan, bir ara Amerikacı olan, bir ara Rusyacı olan e, Türkiye dediğimiz bir kavram şu dönemde değerli arkadaşlar kendi bulunduğu coğrafya üzerinde, coğrafya üzerinde istikrarı sağlayan, her tarafla bağlantısı olan, her tarafa neredeyse uzanabilen ve duruşuyla da ekonomisiyle de ki beğen ya da beğenme çok güçlü bir ülke görüntüsü çiziyoruz. İçeriden de öyleyiz. Bizim yüreğimiz yeter aslında onlara.
Bu ülkeyi bu zamana kadar bu zamana kadar kullanmaya çalışan ama kendisine dahil etmeyen Avrupa Birliği denilen bir zümre var değerli arkadaşlar. Avrupa Birliği için Türkiye'nin ne kadar önemli Avrupa Birliği için Türkiye'nin ne kadar önemli olduğunu Gümrük Anlaşması denilen anlaşmayla aslında Avrupa Birliği'ne giren ama siyasi hiçbir açıdan Avrupa Birliği'ne giremeyen, yani ne girmiş olan ne de giremeyen bir ülkeden bahsediyoruz. Bu ülkenin özellikle şu andaki pozisyonu benim açımdan belki Türkiye dünyada var olduğu dönem zarfı içerisinde değerli arkadaşlar şu andaki kadar güçlü bir pozisyona gelmedi. Temel sebep bir, Avrupa, Avrupa'ya sırtını dönmüş bir Amerika'yı düşünecek olursanız Avrupa'nın değerli arkadaşlar ayakta durabilmesi, kendi ordusunu oluşturabilmesi için NATO'nun NATO'nun askerlerine ihtiyacı var. NATO'nun en büyük askeri ikinci ya da üçüncü gücü bazen değişiyor. O da Türkiye. Yani Avrupa Amerika'dan bağımsız eğer var olmak istiyorsa değerli arkadaşlar Türkiye gibi güçlü bir ülkeyi, Türkiye gibi bölgede istikrar sahibi olan bir ülkeyi öyle ya da böyle değerli arkadaşlar kendi bünyesine katmak zorunda. Katmayabilir. Yani Avrupa Birliği'ne girmek gibi bir gayemiz olur mu olmaz mı bilemem. Avrupa Birliği'ne girsek ne kazanırız, girmezsek ne kaybederiz? Bu konuda işin açıkçası çok tartışmalı bir konu. Belki de kaybederiz. Fakat Avrupa Birliği'ne girmek dediğiniz kavram benim gibi bir adam için Trump kafasıyla düşünüyorum sadece ki bana da mantıklıdır. Avrupa Birliği'ne girmek için siz ekonomik bağlamda dahi Avrupa Birliği'nin içerisinde var olursanız onlara, onlarla aranızdaki ilişkilerde yenilenmeyen Gümrük Birliği Anlaşması'nın belli maddelerini, belli maddelerini daha yumuşak bir şekilde devreye sokarsanız, Avrupa Birliği içerisinde genç olan nüfusunuzla, askerlerinizle Avrupa Birliği'nin yeni oluşturmayı, oluşturmayı düşüneceği ittifak içerisinde var olacağınızı dünyaya bir şekilde beyan ederseniz, etmeseniz dahi buna göre bir politika belirlerseniz, işte o zaman değerli arkadaşlar Türkiye'nin içinde bulunacağı durum şu düşündüğümüz ya da şu bulunduğumuz mevcut pozisyondan çok daha ileri olacaktır. Bunun başka yolu yoktur değerli arkadaşlar. Yani öyle bir ülke düşünün ki Rusya'nın, İran'ın, İran, Suriye'nin ihtiyacı var. Bize ihtiyacı olmayan ya da olsa dahi olmayanmış gibi gösteren, bir şekilde bizi elinden bırakmak istemeyen ama yok canım bizden de uzak dur diyen iki yüzlü Avrupa'ya karşı artık elimizde ciddi manada bana göre bir koz var değerli arkadaşlar. Bu sebeple başımızdaki siyasiler eğer bu bağlamda herhangi bir yanlış yapmazlar ve elindeki kozları doğru oynarlarsa değerli arkadaşlar, ekonomik bağlamda Türkiye'nin önüne çok güzel, yeni, tertemiz, berrak bir sayfa açılacağından benim hiçbir şüphem yok. O yüzden bu benim için büyük bir umut oluşturmuştur. Bunu hepinizle paylaşmak istiyorum. Avrupa'ya yüzünü dönmüş ve bunu cümleleriyle de dile getirmiş olan bir Cumhurbaşkanı değerli arkadaşlar, bu cümleleri sarf etmesinden sonra bir anda yurt içerisinde yıllardır kan döken, kan döken, e, çok hoş olmayan, yaklaşık kırk senedir çok hoş olmayan şeyler yaşatan bir terör örgütüne hep beraber birilerine çıkıp silah bıraktırmak istemesi, terör örgütün bunu kabul etmesi vesairesi derken değerli arkadaşlar, içeride bizim bilmediğimiz, şu anda var olmamış olan temeli değerli arkadaşlar bana göre bana göre uzun zamandır atılan ve perde arkasında çizilen, yazılan ve şu anda da ekranlarda oynanan bir oyun oynuyoruz. Bu oyunun neticesinde değerli arkadaşlar, bu oyunun neticesinde değerli arkadaşlar, içeride hem siyasi hem de ekonomik bağlamda bizleri çok daha iyi günlerin beklediği konusunda böyle yüreğimde bir rahatlık var. İnanın size. Bir şeyler olacak ve bu olan şeyler de bizler için güzel olacak diye düşünüyorum. Türkiye için güzel olacak diye düşünüyorum. Bu bizim için özellikle Ukrayna'nın, Trump'ın Ukrayna'yı dışlaması, sarayından kovması mı dersiniz? Sarayından ya sen işte bu madenleri bize vereceksin, buna da mecbursun. Biz senin için bu kadar para harcadık deyip işi yokuşa sürmesi mi? Ukrayna'yı yalnız bırakması mı? Ya da Ukrayna'yı Avrupa'nın kucağına atması mı? Arkadaşlar, bunların hepsini toparladığınızda Ukrayna'nın, Zelenski'nin Beyaz Saray'dan hayal kırıklığıyla çıkması ve Avrupa'nın kucağına atlaması ya da atılmasının Türkiye'ye değerli arkadaşlar çok olumlu yansıtacağını düşünüyorum ki Ukrayna Büyükelçiliği'nin de Cumhurbaşkanı'nın Zelenski'ye şemsiye tuttuğu, şemsiye paylaşması değerli arkadaşlar bizim için inanın size çok büyük anlam ifade ediyor. Bu sebeple siyasi bağlamda özellikle Batı'da, Batı'da değerli arkadaşlar oluşacak olumlar, oluşumlara çok çok olumlu baktığımı, Ukrayna konusunda da daha önceden de dile getirdiğim, özellikle Türkiye'nin çok güçlü olduğu belli sektörlerde Ukrayna'nın yeniden inşaatıyla alakalı işler gündeme geldiğinde Ukrayna'da görev alacak, Ukrayna'da iş yapacak, Ukrayna'ya mal satacak birçok firmamızın olduğunu yekünen zaten biliyoruz, bunları konuşmuştuk. Orada olumsuz herhangi bir durum benim adıma yok değerli arkadaşlar. Şu an için Suriye'de oluşmaya çalışan, oluşturulmaya çalışan, çalışılan yeni bir birlik çalışması, tek bir ordu müessesesinin kurulması, siyasi e, yönetimlerin tekrar oluşturuluyor olması, e, yeni bir dengenin kuruluyor olması neticesinde bir süre sonra da oradaki, oradaki dengeler de oturacak olursa değerli arkadaşlar, oradan da ekmek yiyeceğimizi zamanla konuşmuş. Biraz daha sessizler, sakinler ama eninde ya da sonunda oralarda da dediğim gibi ekmek yiyecek birçok firmamız ekonomik bağlamda olacak. Suriye'nin istikrarlı olması, Suriye'de güçlü bir devletin oluşması, kurulması, Türkiye'de değerli arkadaşlar, Türkiye'de bölgede olsun ya da olmasın birçok firmaya değerli arkadaşlar çok büyük kapılar açacaktır. Ben bunu turizmden çok örnek verirdim. Yani turizme baktığınız zaman evet Akdeniz ve Ege bölgesi belki turizmin kaynağı da merkezidir dersiniz. Kaç kişi yaşıyor dediğinizde bakarsınız maksimumda altı yedi milyon insan yaşar. Ama altı yedi milyon insanın yaşadığı bir bölgede meydana gelen ekonomik bir gelişimin değerli arkadaşlar background'da bakarsanız Ankara sanayideki adam da oradan ekmek yer. İşte Konya'nın Beyşehir ilçesinde, Konya'nın Karapınar'ında buğday üreten adam da oradan ekmek yer. İstanbul'da sandalye üreten adam da oradan ekmek yer. O yüzden Suriye, yüzden Suriye dediğiniz bir kavram, Ukrayna dediğiniz bir kavram sadece oralara çimento satacak, demir satacak mantığıyla hareket etmek için doğru değildir. Birileri daha çok ekmek yer, birileri kısmen bir şekilde daha ufak ekmekleri yer değerli arkadaşlar. Bu yüzden önümüzde bana göre çok güzel bir dönem var. Hayırlısıyla şu işleri adım adım götürdüğümüzde dışarıdaki konjonktür bizim yanımızda olacaktır. Peki içeride ne durumdayız? İçeride değerli arkadaşlar özellikle faizlerin, faiz düşüşünün, faiz indirim sürecine e, girdiğimizi, faizlerin bir şekilde düşürülmesi gerektiğini zaten dile getirmiştik ya da düşmek zorunda olduğunu dile getirmiştik. Çünkü faizler düşmezse eğer değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar İç kaynaklarda gücü olmayan, kredibilitesi olmayan, kendi kaynaklarını hakikaten şu ana kadar var olmuş ama şu ana kadar tüketmiş olan yaklaşık bir buçuk iki senedir debelenen birçok firmamızın durumu zaten aşikar. Şimdi Türkiye gelişmekte olan bir ülke olduğu için değerli arkadaşlar, gelişmekte olan bir ülkenin yıllık minimumda yüzde iki buçuk üç gibi bir rakam minimumda büyümesi gerekiyor ki gelişmesine devam etsin. O yüzden ekonomik bağlamda büyümenin, büyümenin duracağı noktalarda hükümetler, yani bizim gibi hükümetler öyle ya da böyle bazen radikal kararlar alırlar. Bunun dayanağı olur ya da olmaz. Yani büyüme mi dersiniz değerli arkadaşlar, büyüme mi dersiniz ki genç bir nüfusumuz var. Büyümez, büyüyemezseniz insanlara istihdam sağlayamazsınız, iş üretemezsiniz vesaire vesaire. Bir de özellikle öz kaynaklarını kendi içinde kullanmayan, öz kaynaklarını ya da karlılıklarını dışarıda yatırım yapan şirketleri düşünecek olursanız, patrona düşünecek olursanız, faizlerin bu şekilde yüksek gitmesi zaten değerli arkadaşlar kabul edilecek. Bir saat onda Şubat ayı enflasyonu pardon açıklanacak. Şubat ayı enflasyonunun üç ve üçün altındaki rakamlarla gel rakamlara denk gelmesi, faizlerin de değerli arkadaşlar bu şekilde yüzde kırkın, kırk iki buçuğun ve kırkın altına ineceğinin göstergesi olacağı için ayın altındaki P P K'da da iki yüz elli baz puan faizler indirildiğinde içerideki beklediğimiz, beklediğimiz o ateş, beklediğimiz o kor yavaş yavaş değerli arkadaşlar içeride o yangına dönüşmek üzere çoğalmaya başlayacak. Faizlerin yüzde kırkın altına inmesiyle beraber bu ülkede özellikle değerli arkadaşlar bir döngünün başlangıç noktasıdır demiştim ben daha önceden. O da şuydu. Orta vadeli, yani O V P dediğimiz orta vadeli planda hükümetin zaten Mart ayına kadar, yani seçimlerden önceki döneme kadar faiz kafasındaki faiz oranı yüzde kırk beş olduğu için şu anda faizlerin yüzde kırk beşe inmiş olmasının aslında hükümet bağlamında bir anlamı yok. Faizler yüzde kırk beşin altına inmeye başladıktan sonra faizlerin düşüşü bizim için bir anlam ifade edecek. Aslında bu ilk aşamada değerli arkadaşlar ilk faiz indirimi diyebiliriz. O yüzden o yüzden değerli arkadaşlar bir, bir kontak daha çevrilmiş olacak. Evet, faiz döngüsü müdür, faiz indirim süreci midir, bunu nasıl adlandırırsınız bilmiyorum ama eninde sonunda faizlerin ineceğini, faizlerin inmesi için de enflasyonun ineceğini, enflasyonun da değerli arkadaşlar kağıt üzerinde reelde ya da reelde bir şekilde ineceğini zaten dile getirmiştim. Ya da inmek zorunda, düşmek zorunda olduğunu dile getirmiştim. Öyle ya da böyle enflasyon düşecek, arkasından faizler düşecek, likiditeye ulaşmak kolaylaşacak, maliyetler azalacak. Likidite ulaşım ya da kredi faizleri düştüğünde Üretici arkadaşın maliyeti düşecek ya da düşmeyecek ama stabil kalacak ya da üzerine koyacağı zam oranı azalacak. Zam oranı azaldığı için de değerli arkadaşlar enflasyondaki çoğalma ya da yükselme dediğimiz kavram kısmen de olsa azalacak ve enflasyon değerli arkadaşlar önce durağına sonra da muhtemelen yavaş yavaş düşmeye başlayacak. O yüzden bizim için çok önemli değerli arkadaşlar yarın açıklanacak enflasyon oranı ve altındaki P P K'da hükümetin ya da Merkez Bankası'nın uygulayacağı karar veya işte sistem adını ne koyarsanız. Bu sebeple bunların gölgesinde geçirdiğimiz borsada bir hafta geçirdik. dokuz bin dört yüz elliler gibi rakamda, rakamdan borsayı tekrar yukarı aldılar. iki yüz günlük ortalamasını dokuz bin beş yüz doksanlar demiştim. Onun üzerine aldılar. dokuz bin dört yüz elli, dokuz bin beş yüz, dokuz bin altı yüz değerli arkadaşlar, şu dönemler zaten yaklaşık bir seneye yakın, bazı hisselerde bir buçuk seneye yakın düşme trendinde olan birçok hissede zaten hisselerimizin artık birçoğunda düşecek noktası yok demiştim. Özellikle bu hisseler değerli arkadaşlar geçmiş dönemde çok şişmemiş olan hisselerden bahsediyorum. Yani F K'sı normalde normal bir sektörel F K'sı altı olan bir hisse şu anda F K'sı üç buçuk dörtlere düşmüş ise bulunduğu konum itibariyle zaten F K olarak ucuzlamış demektir bu hisseler. Ama belli hisselerde özellikle ki ablacığım sen dinle, hissenin F K'sı F K'sı yüz elli liradan yüz liradan F K'sı değerli arkadaşlar şu anda yirmi beş liraya düşmüş. Hisse elli liradan on liraya düşmüş ve diyorsun ki bu hisse halen ucuz değil. Bu hisse halen ucuz değil. Bu hisseler değerli arkadaşlar özellikle faiz düşüşüyle beraber, enflasyonun düşmesiyle beraber bu hisselerde, bu hisselerde halka dönük üretim yapan, sattığı ürünü daha kolay nakite çevirebilen, değerli arkadaşlar, tüketiciye daha kolay ulaşacak olan, ürettiği ürün piyasa tarafından talep edilen arkadaşlar bize iki bin yirmi beş yılında para kazandırmaya öyle ya da böyle devam edecekler. Belki bu arkadaşların da değerli arkadaşlar bilançoları uçmayacak, kaçmayacak ama hiç olmazsa bilançoları ne demiştim? iki bin yirmi dört dördüncü çeyrek bilançoları bana göre bu şirketlerin açıklayacakları en kötü bilançolar. Yani ilk çeyrekte zorlanabilirler ama ikinci çeyrekte özellikle faizin indirilmesiyle beraber bu şirketlerdeki satış aralığı değerli arkadaşlar çoğalacağı için, yükseleceği için, fiyata da bir şeyler yapabilecekleri için talep artacak sonuçta. O yüzden bilançoların daha iyi geleceği aşikar. Bundan dolayı Şu zamana kadar inanın size birçok dönemde hisse seçiminde çok zorlanmadım diyebilirim. Ama şu anda kendi oluşturduğum ve grubumla paylaştığım portföyde dahi değerli arkadaşlar inanın size ben bile ciddi manada bu kadar bilgi ve tecrübe sahip olmama rağmen hakikaten zorlanıyorum. Bilginiz olsun. O yüzden bunun için biraz emek sarf etmemiz, bunun için biraz çalışmamız, çabalamamız, okumamız, araştırmamız gerekiyor ki iki bin yirmi beş yılında para kazanalım. iki bin yirmi beş yılı borsa için hiç kolay bir yıl olmayacak. Biz yıl sonunda konuştuğumuzda birçok şirketin değerli arkadaşlarım daha diplere gittiğini, fiyatların çok daha düştüğünü, fiyatların, payların, halka arzının da bayağı bir altına indiğini, ya dibin dibi yokmuş hocam hakikaten bunu da yaşadık diyebileceğimiz bir yıl olma ihtimali de birçok şirket için arkadaşlar gözden, arkadaşlar gözden kaçırmamı diyorum. O yüzden hepinizi değerli arkadaşlar biraz emek sarf etmeye, biraz çabalamaya, aldığınız ya da sahip olduğunuz ya da ortak olduğunuz şirketi araştırmaya davet ediyorum. Bu hafta içerisinde değerli arkadaşlar ben daha olumlu, daha olumlu bir endeks beklediğimi belirtmek isterim. Özellikle dokuz bin sekiz yüz ellilerin üzerine, yani altmış günlük üstelin üzerindeki kapanışlarda bize ilk aşamada on bin yüz yetmiş beş, sonra on bin altı yüz elli, sonra da zirveler gibi rakamlara adım adım gideceğimizi ve bunun da yaklaşık bir buçuk iki ay içerisinde değerli arkadaşlar normal şartlarda gerçekleşeceğini düşünüyorum. Bu konuda henüz fikrimi değiştirmiş değilim. Sadece bizi oralara hangi şirketlerin götüreceği konusunda bir daha dile getireyim. Çalışmamız lazım. Ezbere yapacağımız, alacağımız hiçbir kararda para kazanamayacağımızı buradan kendi adıma, kendi ablama belirtmek istiyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Beni dinlediğiniz için, bana katlandığınız için hepinize teşekkür ediyorum.